Merhaba arkadaşlar. Bugün size sinüzitle ilgili güzel bir haber vermek istiyorum. Artık sinüzit tarihe karışabilir. Çünkü tesadüf bulduğumuz bir yöntemle sinüzitin de kaybolduğunu duyduk, gördük. Çünkü bu videodan önceki videolarda sıcak su, yani zararsız sıcak suyla saç masajının yapılmasını bulmuştuk. Saç dökülmesi kesin çözümüydü. Baktık ki gelen mesajlarda sinüzitim vardı abi, sinüzitim yok oldu diyenler oldu. Hatta saçımda egzamam vardı, egzama yok oldu. Yani ben şimdi ayrı bir video olaraktan sinüzit için bir video çekiyorum. Sinüziti olan kişiler yapacakları tek şey başını şöyle, hani migreni yoksa eğer, tansiyonu yoksa eğer, zararı sıcak suya ona kişiye zarar vermeyecekse eğer, o kişinin başını günde ya da iki günde bir sıcak su ile, yani 45 ile 50 derece arasındaki sıcaktan bahsediyoruz genelde. Yani bu kişinin kendine göre yükseltebilir, aşağı çekebilir. Başını, saçlarını, yani saç derisini o sıcak suyun altında masaj yapmak sinüzite iyi geldiğini bana mesaj olaraktan birkaç kişi yazdı. Yani ben de bu saç masajını bulduk sıcak suyla derken sinüzite de çare bulmuş olduk. Hatta bir de saçın egzaması da çare bulmuş olduk. Yani bir taşla 3-4 tane iyi bir şeyler bulmuş olduk. Hatta bir arkadaşın mesajında şöyle diyor. Ben diyor alerjim vardı diyor. Alerjime de iyi geldi diyor. Yani bu hapşurma tozlardan olan alerjisine de iyi geldi. Şimdi bunlar tabii ki benim başımdan geçen bir olay değil. Karşı taraftan gelen mesajlar bunlar. Benim saçla ilgili videomun uygulamalarının sonucunda o kişilerin saçlarının dökülmediğini, saçlarının beyazlaması durduğunu, sinüzitin de iyi geldiğini, eksamaların iyi geldiğini, alerjisine iyi geldiğini mesajları geliyor. Yani bu güzel haberleri ben de sizlere ayrı videolarda vermek istiyorum. Bu videomun sinüzit videosu. Arkadaşlar fazla uzun çekmeyeceğim videomu genelde. Çok basit yapacağınız iş, başınızı dayanabileceğiniz en üst noktadaki zararsız, sana zarar vermeyecek sıcakta kafanızı, başınızı kıyıp masaj yapmanız. Hem o şekilde yaptığınızda saçlarınız da dökülmeyecek. Egzamanız varsa, kaşıntınız varsa kaşıntıya da iyi geldiğini, yağlanmaya iyi geldiğini. Yani bunların birçoğunu yani sıcak suyla başımızı yıkadığımızda elzem, yani panzehir gibi bir şey, yani çok şeylere iyi geldi haberleri geliyor.
Daha bunun 2-3 ay oldu olalı. Çok güzel haberler aldım. Sizlere de bunu ulaştırmaya çalıştım arkadaşlar. Sinüziti olanlar bunu yapsın arkadaşlar. Paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Paylaşırsanız herkes duyar. Çok iyi olur. Bilgi paylaştıkça değer kazanır. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın, paylaşmayı unutmayın. Evet, buradan abone olun. Buradan sağlık videolarıma ulaşın. Buradan saç videolarına ulaşın. Buradan da vertigo videolarına ulaşın. Hoşça kalın arkadaşlar.